Yayınlanan ikinci bölümde yapıyoruz. Kafayı ikinci bölümü yapıyoruz. Yapıyoruz işte. İkinci bölümü yapıyoruz. İkinci bölümü çekiyorum. Yani var ya bana bir tane mesaj geldi. Biraz daha şöyle daha konular sürmeye devam ediyor yazıyordu. Ben hemen girdim. Video konusunu aldım. Video konusuna baktım yani. Dünya diyorum ya. Çünkü 5 ve benim 5 elmasım var ya. Onun yanında bir şey var ya. Onun yanında da var. Onun işte videonun en sonunda bir tane yer var ya. O var ya orada elmas. Yeşil yer var. Üstünde elmas var. Altına altın bir şey var. Benim bakıyorum bir şey var. Ne yapıyor? Size. Bir şey olmaz yani. Bu video biraz kısa olacak. Bu arada YouTube beni izliyorsa
Zor bir maç olacak. Süper güçler maçın kaderini değiştirecek.
ben böyle
Ve maç başladı.
daha çok oyun videoları da çekiyorum. Şu an oyun videoları.
İlk bomba patladı ve bayıldı.
Olamaz, olamaz.
Kendi sahasında rakibi ilk gol çok hızlı geldi.
Bu adamda ne var? Altın var mı? Ben bu adamları yapmıştım inşallah.
Sürekli 90'ı görüyor. Gol! Top direği yaladı. Kendi kalesini yokluyor.
Hadi
Güzel şut. Direkleri dövüyor. Durum 2-1.
kaleden çık. Nerede lan?
Dans eder gibi hareketler yapmaya başladı. Golü üstten arıyor. Top ağlarda ve gol.
3-1, 3-1, işte bu, işte bu.
Direkt geçit vermiyor. Ve son 45 saniyenin içerisine girdik. Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz? Vurdu ve gol!
Kendi kendime gol attım.
Beraberlik golü her an gelir. Rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı.
Aha, ya 3-2 oldu.
Bu beraberlik bozulacak mı? Havadan vurdu. Çivi gibi çaktı. Maçın büyük kafa. Süper kurtarış.
Ne oldu lan?
Ve top ağlarda.
4-4 ya. Adam da bir gol.
İyi vurdu. Top ağlarda ve gol.
4-4.
Anlarda bir gol tribünlerde deprem etkisi yaratabilir.
Olamaz, olamaz, hayır, gol.
Hayır, hayır, tribünler kızgın, kendi kalesine attı. Son saniyeler. Acaba maç sona erdi.
Bitti. Ya arkadaşlar 5-5 oldu ya. Oğlum ya, of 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 ya, of ya, of ya. Aç kapat. Ya bunu ben niye açamazdım? Ay. Merve'ler küti küti, kapat kapat kapat. Ben buna bakmayacağım. Kapat. Ya ben bu ne bakmayacağım, bakmayın bak. Aa, ben de ölüyorum. Peki. Niye bakmamışım ya? Neyse. Arkadaşlar ben hemen geliyorum, bekleyin. Arkadaşlar bu ne lan, bu ne? Dördüncü seviye atladım. Arkadaşlar bakın ben uğraştan daha çok şimdi oynayabilirim. Seviye atladım lan. Neler aldım orada, gördüğünüz gibi uğraşlar vardı. Ben de oradan çıktım yani. Ben herkesi iyi güzel güzel şeyler var.
Süper gücü fazla olan rakibine karşı oynayacak.
Bunu da söyleyeyim.
Ve karşılaşma var. Süper gücünü erken kullandı. İşte büyük kafa böyle kullandı. Aniden büyük kafa buzlandı. Kalesini gole kapadı. Kafa vuruşu geldi. Sahada gol bastıya başladı.
Olamazsın!
Top kendi ağlarında.
Pardon ya.
Oradan golü var. Gol, gol, gol. O kadar kolay değil dedi. Top kalenin oldukça üstüne düştü.
Like boys. Sakin güzel
Rakibini bunalttı ve mükemmel bir gol. Kale direğini akıllıca kullandı. Acaba yerden mi yoksa yukarıdan mı vuracak? Maçı yarıladık. Fark çok az. Hala yetişme ihtimali var. Kafayla şut çıkardı. Kendi kalesine gol atacaktı neredeyse. İyi bir vuruş gelmedi. Maçın son 30 saniyesi.
Son 30 saniye. Olamaz olamaz, gol atacak.
Yok böyle bir gol.
2, 2,
Güçler bitti. Şimdi ağları deldi.
Yeniliyorum ben. 4-2.
Direkt geçit vermiyor.
Vermemiz lazım.
Sürekli 90'ı görüyor.
Baba.
Bu kez kafayla gol geldi.
Ya. 4-3.
Son saniye golü gelirse tribünler yıkılır. Artık son düdük bekleniyor.
Son gücünüze başlayalım.
Vurdu ve gol!
Bakıyorum bakıyorum. Oha, top havada, ben de havadayım. Like
İşte son düdük.
7 2 5 0 5 ya. Hala bu adamın gücü
Maç bitti. Her iki oyuncu da iyi mücadele etti.
Ben de biraz söylüyorum, bir şey olmaz. Adamın ismine bak. 1 0 0 0 2 2 2 3 0 8. Senin ismini Like us. Görkem Karaaslan. Bakmayın arkadaşlar, buna bakmayın. Bir daha yapalım. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Gözüne bak lan adamın. Senin gözüne bak.
İki oyuncu da sezonda yükselmek için galibiyet parolasıyla maça çıktı. Bakalım ilk top kimin? İlk tercihi süper güç oldu. Üstten gol peşinde. Gücünü hemen gole çevirdi. Bomba! Bakalım kimde patlayacak? Mükemmel bir kafa golü. Direğe çarptı. Gol!
Gol!
Kafayla attı. Gol! Gol kafayla.
Video bitecek.
Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Çekişme had safhada. İyi vurdu. Direkt. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Rakibinin altından gol peşinde. Bu golü adeta rakibine hediye etti. Direkten sektirdi. Gol! Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. Vücudunu siper ediyor adeta. Maçı yarıladık. Kapanmayacak bir fark yok. Maç daha bitmedi.
Daha iyi şut atıyor.
Topa vuracak mı, vurmayacak mı? Top kafasında rakibin gelmesini bekliyor. Maçta son düzlüğe girildi. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Sahada resmen şov yapıyor. Direkleri dövüyor.
Sol yapıyorum. Direkler topu dövüyor.
Gol için her şeyi yapıyor. Topu kendi kalesine attı. Bu fark kapanmaz demeyin.
5-4 mü?
Harika bir, mükemmel bir gol. Maç çok heyecanlı gidiyor. Top ağlarla buluştu.
7-4.
Yerden yuvarladı. Gözler artık hakemde.
Gözler artık hakemde.
Yerden gol peşinde. Ve son düdük. Çok gollü bir maçı geride bıraktık. Taraftar gole doydu.
Her şey bilemeyeceğim. Kapat, kapat ya. Oha, bunlar ne? Kaç altın almışım lan ben? Kaç elmas aldım ben? Galibiyet turnuvası yeni bir ben oha yeni güç aldım. İlk defa. Oha, bunu yeni harita bile aldım lan, harita. Oha. Artık daha hızlıyım. Aa, bunu da güzel yeniyorum.
Heyecanla beklenen maç başlıyor. Ve maç başladı. Oradan golü var. İlk gol çok hızlı geldi.
Gol! Gol!
Süper güçle öne geçip rakip buzladı. Şansını kafayla denedi. Direğe çarptı. Ayağının içiyle vurdu.
İşte ayağım ayak içi
Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler.
Zaten başka
Top kalenin oldukça uzağına gitti ve tekrar denedi. Büyük kafa. Bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı. Süper güçler tükendi. Bakalım şimdi kafa vuruşuyla gol geldi. Direkt geçit ve maalesef kendi kalesine çok zevkli bir maç oluyor. İyi vurdu. Gol, gol, gol.
Ben 200 yeniyorum adamı.
Maçta şimdi son 45 saniye. Topu 90'a astı. Bu fark kapanabilir. Maç oldukça ortada geçiyor. Her an beraberlik gelebilir. Allah'ım gol!
Top direğe çarptı. Maçta son düzlüğe girildi. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Direkten döndü. Oyuncu çok hareketli. Skor 5-4.
Ben yiyorum abi.
Puanı kim alacak? Son saniyelere girdik. Vurdu ve gol!
6-4 oluyor. Kendi kalesine atıyor.
Kaleye baktı ve şut çıkardı. Son saniyeler. Top kötü yere gitti. 90 saniye sona erdi. Taktiksel
Taktiksel diyordu. Kapat.
olarak güzel bir maç vardı. Bu zor maç sona erdi.
Alkış. Ne oldu lan? Açıyorum. Bu kutu elmas veren bir kutu. Bir dakika. Ben bunu almak istemiyorum ama.
Her iki oyuncu da sahaya galibiyet parolasıyla çıkıyor.
Gelmiş lan, ben de
Bakalım kim önce davranacak? Ceza sahasına doğru ilk gol geldi. Süper güçle büyük kafa kullandı ve şimdi saldırıyor. Oyuncu donduruldu. Kendi kalesine attı. Havadan vurdu. Şanssız direkten sekiyor.
Lan şanslı geldi.
Müthiş kaç. Rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı.
2-1 geçti.
Kendi kalesini yokluyor. Hızlı ayak hareketleriyle rakibini şaşırtmaya çalışıyor. Yok böyle bir gol. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Top ağlarda ve gol. Maç bol gollü başladı.
Ne oldu?
Acaba yerden mi yoksa yukarıdan mı vuracak?
Hayır, atıyor.
Mükemmel bir gol.
3.
Yeşil yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. Güzel şut. Fileleri havalandırdı. 45 saniyeyi geride bıraktı. Sürekli 90'ı görüyor. Yok böyle bir gol. Fark çok az. Hala yetişme ihtimali var. Beraberlik için baskı var. Tam 90'a taktı. Maçın son 30 saniyesi.
Golü üstten arıyor. İki oyuncunun da top ağlarda ve gol. Yine alt tarafa doğru vurdu. Kafasıyla vurdu. Kafayla şut çıkardı. İnanılmaz bir gol. Nefis. Rakibinin altından gol peşinde.
İnanılmaz bir gol. İnanılmaz.
Ve son 10 saniyeye girdik. Orta yuvarlağın akıl dolu bir vuruş. Yerden gol arıyor. Mükemmel bir gol. Artık son düdük bekleniyor. Rakibini şaşırtmak için kafasında topu sektiriyor. Hakem maçı bitirdi.
Ama beni harbi şaşırtmaya çalışıyor ama genelde şaşırtmıyor. En büyük. En büyük.
Süre bitti. Çok rahat bir maç oldu ve bol gol izledik.
Evet, bol bol bol. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kendime de bakayım. Videomuz bu kadardı. Diğer bölümde ben demiştim söyledim. Yapamamıştım. Bu sefer vallahi billahi diğer bölümde yapacağım. Hadi bay.